Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars hesabımı göstereceğim ve e, klan, klanımıza katılmak istiyorsanız katılabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar yanlış anladınız, bu benim ikinci hesabım. Hemen geçelim. Ama ikinci hesabım da bu, bu şekilde arkadaşlar. Bu e, küçük olan hesabım. Büyük olan hesabımı da göstereceğim. Videoyu bir dakika durdurmam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar e, şey hesap kodum gözüktü de o yüzden e, videoyu durdurdum. Arkadaşlar bu da e, büyük olan hesabım. Bir enderliğe göre yapalım. Arkadaşlar e, Nita'yı dokuz yaptım ama yıldız gücünü bekliyorum. Güncellemenin geldiği ilk günde Jacky çıktı. Arkadaşlar dört gizemli iki efsanevi. Arkadaşlar üç karakterim yok. Arkadaşlar bu da kardeşimin hesabı. Kardeşim benden bir yıl önce başladı ve onun bir karakteri benden fazla. otuz iki karakteri var, benim otuz bir tane. Bu da kuzenim arkadaşlar. Ee, bizim normal klanımız bu ama orijinal klanımız arkadaşlar şuydu normalde. Girelim arkadaşlara. İnşallah çıkmamışsındır oradan. Evet. Arkadaşlar bu klandı ama e, şey üç yüz bin kupaydı. Ama battı. Sebebi arkadaşlar kardeşim biri e, benim arkadaşım kardeşime şey yapmış. Klan iste klanıma gelir misin diye istek atmış. Kardeşim de ben başka, başkandı kardeşim. Nasıl olsa başkanım gitmem oraya demiş. Başkanlığı kabul ed ay kabul edince de o klana gitmiş. Başkanlık da kuzenime kalmış. Kuzenim de vermiyor kimseye. Vermeyeceğim diyor. Bu iş bu, bu iş yani. Yani orijinal klanımız üç yüz bin kupaydı.
Arkadaşlar yorumlarda yazın en sevdiğiniz karakter ne? Benim en sevdiğim karakterlerden biri Max. O yüzden Max'in altı yüz yaptım direkt. Yapacak bir şey bulamıyorum. Arkadaşlar Genie ile de Mortis'i kasmak istiyorum ama sev seviyeler az olduğu için yani bak. Size kötü neyse. Hatta ben bunu davet edeyim atayım ya. Videoda biraz heyecan olsun. Bunun da profiline bakalım. Arkadaşlar bu çocuk bizim okulda bana Pikachu abi diyor. İsmim Pikachu diye. Oyundaki ismim Pikachu diye bana Pikachu abi diyor. Tamam al yazmıyorum. If insanları küçümsemeyelim, direkt atalım ya. Bakayım ne yazıyor? Ne yazıyor, ne yazıyor, ne yaz bir şey. Ne yazdın? Hiçbir şey yazmamış. Atarım bak. Atayım ya. Bay bay. Bay bay. Arkadaşlar eğer Y B J'nin sucuk klanı gitmeseydi ona katılacaktım. on dört bin kupalık sınırı vardı. Ama hedefim on yedi bin olmak. Bunlar zaten net yirmi rütbe. Neyse arkadaşlar. beş dakika olsun. Bekleyin. Ay. Çok dandik bir video oldu. Ama like atacağım. En azından bir kişi atar. Ben atarım mesela. Ama siz atın yani.